Arkadaşlar sizlerle bugün Roblox'ta I Q'muzu ölçeceğiz. Şöyle galiba okuldayız ya da birisi bizi buraya getirdi. Sonra birisi şey yaptı. Şu an konuşuyor. Lütfen ayağa kalkın diyor. Bizim uyandığımıza sevindim. Tamam kalktık. Bildiğin gibi ebeveynlerin artık seni istemedi. Çünkü en zeki değilsin sanmışlar. O yüzden geldik ve onları kaçırdık. Demek istediğim yanıldıklarını ispat etmek için seni buraya getirdik. Soruyor olabilirsin. Peki bunu nasıl ispatlayacağız? Peki. I Q testine hoş geldiniz. Şu an İngilizce yazıyor. Okuyamıyorum. Türkçe olsun. Olmadı. Neden sana yardım ediyoruz? Diyelim ki çok iyi insanlarız. Her neyse beni takip et. Yani arkadaşlar şöyle yapacak. Bizim ailemiz bizi zeki olarak görmüyor. Yani biz zeki olmadığımız için, kötü bir öğrenci olduğumuz için adam ve şeyleri kaçırıyorlar. Sonra da e, buradan e, şey yapacak bize. I Q testimizi ölçtürecek. Sonra da ailemizin yanlış olduğunu kanıtlayacak. Hangisini seçeyim arkadaşlar? Şöyle ben yeşili seçeceğim arkadaşlar. En sevdiğim. Onayla diyelim. Yeni robotun hayırlı olsun. Şunu seçtim. Harika bir seçim. Benim, aa, onun da favorisiymiş. Şimdi beni bir kez daha takip et. Takip edelim seni. Hadi bakalım. Başlamadan önce bu test hakkında toplam iki yüz kat var. Görevin her birini geçmek. Her kat sana bir I Q verir. Yani beşinci katta durursan I Q'nuz beş. Yani ebeveynin senin hakkında haklıydı ve çok akıllı değilsin. Ne yazık ki ebeveynlerini göremeyeceksin. Ancak iki yüz kata ulaşırsanız I Q'nuz iki yüz olur. Bu dünyanın dünyası. Geniş beyin hakkında haklı olursunuz ve ebeveynlerinizi görebilirsiniz. Kolay geliyor mu? Harika. Sonunda teste başlayalım. Lütfen başlangıç odasına girelim. Hadi girelim senin için başlangıç odasına. Şöyle hız asansörüne binelim. Yürüme asansörü. Daha sonra görüşürüz dedi. Tamam şu an çok kötü. Yani düşük. Ee, zemini geçmek için dokun. Şimdi hadi bire geçelim. Hadi. Aa, bunu öyle biliyormuşuz. Şimdi şuna basalım. Haydi bismillah. Bastım. Bir tane zeka geldi. Ne yapacağım? Tamam. Kırmızı öldürme parçalarına dikkat et. Ya bunlar benim için kolay ya. Artı bir, hadi bakayım. <clears throat> Yani burayı yapamayan da gerçekten bu sizin gerçek hayat I Q'nuzu da ölçüyor. Mesela burada çok kolay mesela. Çok kolay. Yani bunu yapamayan yoktur. I Q'su o kadar düşük varsa zaten Roblox oynayamaz. Şöyle bizi aldı yine. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Bu bir tık butonu, ileri gitmek için tıklayın. Tıklayalım. Tıkladık.
dört zekamız var şu an. Dünyanın en beyinsiz insanıyız şu an arkadaşlar. Hadi bakalım, geçtik. Bu labirentte yolu bul. Şuradan girelim. Şuradan girelim. Şuradan, buradan değil. Şuradan şöyle, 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 burası değil. Şöyle geç. Geç, geç. Tamam, geldik. Bir tane I Q vardı. O kadar geçtik orayı. Bari beş I Q verseydi. Burada ne yazıyor? Bu bir klavye zeminidir. Kodu bulun. Hmm. elli dokuz yirmi bir. Böyle şeyleri biliyorum arkadaşlar. elli dokuz yirmi bir. Aç. Açtım. Çok kolaydı. Böyle şeyleri zaten biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Özür dilerim. Ee, şimdi yeniden devam edeceğiz. Ben videoyu birleştireceğim. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devam edelim. Şöyle en son bizi almıştı. Ben yanlışlıkla videoyu şey yapmak yerine, durdurmak yerine kapatmışım. Kusura bakmayın. Şöyle şuradan geçelim. Bunlar bizim işin çerez işler. Bir de tam çerez derken ölüyormuşum, düşünsene. O kadar çok saçma olur ki. Şöyle yine şuraya girelim. Lazer patlatıcı iki yüz altmış dokuz Robux. Eğer arkadaşlar bin abone olduğumda ee, her bin abone olursam, ne bileyim öyle iyi bir abone ulaşırsam Robux alma ihtimalim var. Şöyle şimdi buradaki kodu bul. İpucu kod bir sonraki sayıdır. bir iki üç mü? bir iki üç bir. Yanlış. Daha I Q mu düştü? Yok. Şimdi bir, tamam ben anladım. Şöyle on bir on bir iki iki üç üç dört dört olmadı. bir iki üç dört yazsak. Allah Allah. Ne diyor? İpucu kod bir sonraki sayıdır. Yani dört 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 dört. Tamam. Ha doğru, tamam geçtim. Bildim. Burada biraz zorlandık. Şöyle. Şimdi buradan ne diyor? on. on. Burada ne var buralarla? Ha. Beyaz, mor, mavi, sarı. Beyaz, mor, mavi, sarı. Beyaz, mor, Mavi ve sarı. Geçtim mi? Geçtim. Tamam. Gittikçe ilerliyoruz. Arkadaşlar şöyle geçelim. Allah hemen de öldük ya. Bir de yorum atmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İstediğiniz bir video varsa ne bileyim abi şunu oyna şunu oyna falan diyorsan oynayabilirim arkadaşlar. Şöyle geldim. Burada ne diyor? Bu bir sandık. Vücudunla itebilirsin. Tamam. on ikiye geçmeyeceğiz. Şu an o kapıdan girilmez. Şuradaki ittir şu kutuyu şuraya. Şöyle. Şuradan çık. Tamam. Bastım. on ikiye geldik. Hadi bakalım. Gittikçe ilerliyoruz. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Parkurumsu biraz. Şöyle. Burada ne yapacağız şimdi? Çok kolay. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şuradan zıplama yok ya bunda. Şöyle zıplama olsaydı zaten adamlar bunu koymazdı. Şöyle. Şu kutuları üst üste şey yapacağız. İlk önce şunu şuraya. Şöyle şuradan şöyle. Gir gir gir. Şöyle iki yüz tane bunlardan tamamlayacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde bitireceğiz. Git git git. Dur bekle, sakın düşme. Ben oradan nasıl şey yapacağım onu? Şöyle şuradan ittir şöyle. Nasıl geçeceğim ben buraya? Tamam. Okey. Şu an düşme kutu. Kutu düşme. Tamam. Koş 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 koş. Bu kadar. Şöyle şöyle geçebiliriz. Arkadaşlar bu oyun için YouTube'dan bakan bilirsiniz ki onun zekası on üçtür. Şöyle ne yapacağız burada? Şöyle şuradan gidiyordu. Sonra şuradan gidiyordu şöyle. Şuradan şöyle gidiyordu. Sonra şöyle gidiyordu. Allah kahretmesin. Ayağım değdi. Ve arkadaşlar eğer kanalım böyle ne bileyim iyi bir abone sayısına ulaşırsan ne bileyim bin olur. Şey olur. Böyle iyi bir abone olur. Şey atacağım arkadaşlar. Çocuklardan başka yetişkinler için de bazı oyun videoları atacağım. Ne bileyim silahlı oyun olur. Call of Duty, Call of Duty gibi oyunlar olur. Yani silahlı oyunlar. Şöyle. Şöyle. Git buradan. Çok az kaldı. Şöyle. Koş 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 koş. Zili de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an burada ölürsem gerçekten beynim düşünen on üçtür. Tamam, buradan da geçtik. Şükür. Bundan iki yüz tane yapacağız. Bundan yapana kadar uzun sürecek biliyorum. Ne yapacağız burada?
Buradan geçemiyoruz. Şimdi I Q burada ne yapacağız burada? Dur şimdi. Allah Allah. Dur şimdi. Şu an bir dakika, orada ölüyor musun? Sıfırla diyelim. Yani burası zor gözüküyor. Şöyle. Şimdi buradan ben geçiyorum. Burada benim şey engelliyor. Demek ki burada bir duvarımsı, yani böyle gizli duvar gibi bir şey var. Ama bu zıplayınca geri geliyoruz. Ha, olmuyor. Şu an buradan da geçemiyoruz. Şöyle zıplayalım. Yok arkadaşlar, şu an burası şey, boyuta basalım. Ah, ne oldu? Geçtim arkadaşlar. Şurada ziyaret eder sıfır var ya, onu bir yapınca onu kullanabiliyoruz. Mor şey sayısı. Umarım sayabilirsin. Mor şey sayısı. Hmm. Dur şimdi. Hmm. Kod. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Bir. Hmm, şöyle bir oda nerede? Bir mi? Bir. Allah Allah. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş. Gir. bir. Gir. Öyle yapacağınız arkadaşlar. Bulamıyorsanız. <coughs> Şöyle sekiz. Oldu. sekiz artık nasıl varsa yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, bunlar sayacakmışız. Ben bunları tam sayamadım. Olsun. Yine öyle de yapabilirsiniz tekli sayı olduğunda. Bükülmüş yolu takip et. Tamam. Şuradan geç. Geçiyoruz şu an. Haydi bakalım hızlı. Şu an kaçıncı kaçıncıdayız? Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Şu an oyun dondu mu? Ha, donmamış. Ben şey yapmıyorum. Şimdi burada ne yapacağız yine? Arkadaşlar bu bölümü geçtiğimde e, video bitecek. Neden çünkü? Ha, video çok uzun sürüyor. Yani iki yüzü ya iki yüzde oyun bitiyor galiba. Eğer oyunu adam kaydediyorsa şey yapabiliriz. Yani oynayabiliriz.
Ee, şimdi burada kalalım. Çünkü çok uzun sürecek bir şey bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.